Esselamu Aleyküm. Yahu meğer biz neymişiz ya? Yani içimizde neler varmış neler. Hakikaten pek o kadar farkında değiliz. Biraz ülfet, biraz ünsiyet olsa gerek. Bunlar sanat ile, marifetullah ile ortaya çıkıyor. Aslında biz nefsim itibariyle başta hep dışarıya bakıyoruz. Dış aleme bakıyoruz. Yani kendi derunumuza, iç dünyamıza pek o kadar bakmıyoruz. Dışı ve dışarıyı görüyoruz. İçi ve içerimizi pek o kadar görmüyoruz. Oysa asıl görmemiz gereken gerçekten içimiz ve iç dünyamız. Mesela hiç uzağa gitmeye gerek yok. Şu çevremizde bakınız. İnsan yapımı A'sından Z'sine her şeye bakınız. Bir baltanın yapımından, bir kalemin yapımından, bir yapay zekanın, bilgisayarın, tabletin, telefonun vesaire. Bir bunların yapımına bakınız. Bunlar daha önceden neredeydi? Bunlar dış dünyaya yansımadan önce neredeydi? Hep iç dünyamızdaydı değil mi? İçimizdeydi, içerimiz, içimizdeydi. Bir sanat olarak, bir marifet olarak, bir bilgi olarak, bir maharet olarak, bir ustalık olarak içimizdeki olan bu özellikler dışımızda sanat olarak, dediğim gibi yapay zeka olarak, bilgisayar, tablet olaraktan, bir bina olaraktan, bir bahçe, bağ bahçe, bir villa vesaire olaraktan ne oldu? Dışarıya aksetmiş oldu. Demek ki bu manada baktığımız zaman o yapımı gerçekleşmiş olan dış dünyamızdaki her şey daha önceden sorduğumuzda neredeydi Allah aşkına? Hep içimizdeydi değil mi? Yani eğer onlar dış dünyada idiyse Hazreti Adem zamanından beri olması lazımdı. Ama hep ne yap- ne yapılıyor? İnsanlar dünyaya gelerekten böylece iç dünyasındakilerini herkes her asır kendi zamanındaki vüs'ati nispetinde, kapasitesi, gelişimi nispetinde veya genel gelişim nispetinde ortaya koyuyor. Bak bakınız, Hazreti Adem'den bu yana kadar diyelim ki yapay zeka yeni yeni dünyamıza geldi. Bu da nedir? İşte o zamandan bu zamana binlerce yıldaki bir birikimin neticesi. Yani iç dünyamızın dışa aksetmiş haliydi. Böylece bugün onlar iç dünyamızdan çıkıyor, dış dünyamıza bir sanat eseri olaraktan, bir ustalık olaraktan, bir bilgi birikimi olaraktan aksetmiş oluyor. Demek ki bu içten dışarıya bir aktarım söz konusu. Demek ki dış dünyamızda bu görmüş olduğumuz şeyler neticesinde anlıyormuşuz ki aman Allah'ım, yahu biz meğer neymişiz ya? İç dünyamızda meğer neler varmış ya? Neler varmış neler. Derunumuzda, demek ki iç derinliklerimizde sayısız bizim bir yetenek, potansiyel, bilgi birikimi ki bunu birçok video olarak, onlarca video olarak ele aldım. İstidat, kabiliyet, kapasite, mahiyet, hüviyet, özellik olaraktan, yetenek olaraktan meğer içimizde neler barındırıyormuşuz da haberimiz yoktur. Aslında demek ki biz dış dünyaya yönelmekten ziyade iç dünyamıza yönelmiş olsak inanınız daha neler çıkar neler. Neler ortaya konulur neler.
Belki şey olsun diye söylemiyorum, bir hakikati ifade için. Bu dış dünyamıza yansıtan şeyler aslında gerçekten sekiz milyar insanın bir mahsulü mü? İnanınız değil. Demek ki sekiz milyar insan kendi iç dünyasına dönmüş olsa, iç dünyasındakini keşfetmiş olsa, iç dünyasında oluşturmuş olsa bunu dış dünyaya olaraktan harika bir sanat eseri olaraktan yansıtacaktır. Ama üzülerek ifade edeyim, bazen bireysel, bazen toplumsal, devletler arası, bazen insanların iç dünyasında oluşturulmuş olan fitne, fesat, şifa, şikak, nifak, kaos, terör, bu gibi şeyler maalesef dış dünyaya karanlık olarak yansıtıldığı içindir ki o aydınlıklar görülmemektedir. O aydınlıklar, o ustalıklar vesaire ortaya çıkmamaktadır. Farkına varamıyoruz çünkü lüzumsuz günlük ve gündelik meselelerle uğraşılmış oluyor. İşte demek ki belli bir yolculuğa çıkan bu insanın bu yolculuk iç içerisinde ihtiyaç duymuş olduğu bazı şeyleri böylece bir ihtiyaç eseri olaraktan, dediğim gibi bir sanat ve bir marifet, bir birikim olaraktan ortaya atmış oluyor. Yani bir ressamın içerisinde harika resimler var. Bilmiyoruz biz onu. Ama o ne yapıyor? Tuvale, bir kes, bir, bir resme, herhangi bir şeye onu yansıttığı zaman Allah Allah, adam ressammış ya. Beş kuruşluk bir esere, kağıt gibi, kalem gibi esere adamlar trilyonlar veriyorlar. Aslında o dış dünyadaki o şeye vermiyor. O kağıda, mürekkebe vermiyor, kaleme vermiyor. Onun iç dünyasındaki zenginliğe vermiş oluyor. O zenginliğin bir fiyatıdır o. Yani diyelim ki hep denilir ya Picasso'nun. Picasso'nun beş kuruşluk bir kağıda, beş kuruşluk bir mürekkep kalemle yapmış olduğu eser eğer trilyona değiyor ise demek ki o trilyon o boyanın, kalemin, kağıdın vesairenin değerinden değil. Onun iç dünyasındaki sanatın ve sanatkarlığın dışa aksetmiş, dışa yansımış bir halidir. Evet, bunu her alanda düşünebilirsiniz. Bir marangoz, bir teknik eleman için, dediğim gibi bir elektronikle uğraşan bir insan için adama bakıyorsun ya, ton hesabı alınan, ton hesabı alınan odunu öyle bir biçimlendiriyor ki tane hesabı, yani ton hesabı on bin liraya ancak eden bir şeyi tane hesabı bakıyorsunuz milyarlara değiyor ya. Yani o sanat eseri, ondaki o sanat değeri, ondaki içerisinde bulunan o cevherin sanat olarak, marifet olarak dışa yansımış olması ona bir kıymet, bir değer veriyor. İşte İnsan içinde ne varsa onu dışarıya aksettirir. Aslında insan içidir. İnsan dışında, dıştaki insan iç dünyasının yansımasıdır. Hani bazen derler ya, insan dalmıştır kendi halinde. Öbür arkadaşı gelir, hayrola ya, Karadeniz'de gemilerin mi battı, ne oldu böyle? Oysa adamın ne gemisi var, oyuncak gemisi yok ki adamın ya. Hangi gemiden bahsediyorsun? Ha demek ki aslında iç dünyasındaki gemiyi batırmış o adam. Onun boğulmasını yaşıyor adam. Adamın demek ki içinde bir Karadeniz var. İçindeki Karadeniz'de demek ki bir gemisi var. O gemisi demek ki artık kim bilir ne gibi alışveriş yapıyor, nerelere kulaç açmışsa, demek ki hangi fırtınaya yakalanmış, hangi dalgaya yakalanmış, dalganın girdapları içerisinde kalmışsa batmış demek ki. İflas etmiş adam ki öbür arkadaşı geliyor, ya kardeş hayrola Karadeniz'de gemilerin mi battı ya? Bu durgunluk, bu donukluk nedir ya? İşte demek ki insanın dışı insanın içidir. İnsanın dışı içinin aynasıdır. İçini bir derece yansıtmış oluyor, dış dünyasına aktarmış oluyor. Onun için içimizde ne varsa dışımızda da odur. Bazen bu söz olarak, bazen bir sima, bir tebessüm olarak, bazen bir kızgınlık, affedersiniz bir nefret olaraktan, bazen kabalık olaraktan, bazen demek ki beden dilini konuşturaraktan, göz dilini, akıl dilini, kulak dilini vesaire duygularını beden dilini kullanaraktan insan bunu dışarıya aksettirmiş oluyor. Demek ki mesela bir şairin şiirinde veya Efendimizin bin dört yüz sene yahu bin dört yüz sene önce söylemiş olduğu sözde bakıyorsunuz ki bugün söylenilmiş gibi hala içinde bir ruh var. O ruh hala bin dört yüz senedir tesirini icra ediyor. Demek ki o ruhta meydana gelen bir feryat, bir çığlık, bir ifade, bir zenginlik, bir kalite, bir değer, bir ilham, bir vahiy böylece bütün asırlarda tesirini icra etmiş oluyor. Demek ki derinliklerinden ve derunundan gelmiş olan, iç dünyasından dışarıya yansımış olan o hakikatlar asırlar boyu tesirini icra ediyor. Hele hele bu bir kelamullah ise, astakul kelam ve eblahın nizam, kelamullahil melikil azizil allam, bir de bu Allah'a ait bir kelam ise. İşte bütün yetenekler ve bütün özellikler, kaliteler, değerler böylece veya affedersiniz değersizlikler, olumsuzluklar, içte bulunan her hal dışarıya o aksetmiş oluyor. Affedersiniz birisi dışarıya kusmuk olarak aktarıyor onu, kusmuk olarak, yılan gibi zehir olarak aktarıyor, öbürü şifa oluyor. Peygamberlerin irşa, irşadı gibi, hakikatın dışa yansımış hali gibi.
O varsa, çürümemişse bir potansiyel içerisinde, o aktif olaraktan dışarıya bir potansiyel olarak, dediğim gibi bir sanat, bir marifet olaraktan aktarılmış ve yansıtmış oluyor. Onun için insan olaraktan hakikaten, çünkü Cenab-ı Hak ayet-i kerimede öyle buyuruyor. Senurihim ayatine fil afaki ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak evelem yekfi bi rabbike ennehu ala kulli şeyin şehid. Yani biz hem sizin dış aleminizde hem iç aleminizde, makro aleminizde, mikro aleminizde, enfüsünüzde, afakınızda, derununuzda, iç dünyanızda, nefsinizde her şekilde ayetlerimizi ve hakikatlarımızı, beyanımızı ve özelliklerimizi göstereceğiz. Ta ki hak ve hakikat tahakkuk edip şuhut derecesinde apaçık bir şekilde kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahadesi gibi göstereceğiz. Allah her zaman için şahittir, şehittir, meşhuttur. Yani demek ki bazen işte o potansiyeli el emeği olarak, dil emeği olarak, göz emeği, fikir emeği olarak, düşünce olarak, hatta bir hayal olarak birçok şeyler olmaz, mümkün değil denilen şeyler hep önceden bir hayal ürünü, daha sonra bir fikir ürünü, daha sonra kalpten bir musaddık bulması, bir onay bulması neticesinde onun içerisinde olgunlaşmasıyla hep dışa yansımasıyla olmamış mıdır? Ya yok canım, öyle şey mi olur denilen nice şeyler bugün hep olmuş oluyor. Onun için unutulmamalıdır ki Allah eğer vermek istemeseydi istemek de vermezdi. Allah insana eğer bir şeyi vermek istemeseydi insanın içerisine o isteme duygusunu da koymazdı. Onun için insan ne yapacak? Bir marangozun yonttuğu gibi, artık biz ona marangoz demiyoruz, mobilyacı diyoruz. Odunu ne yaptı? Çünkü biçimlendirdi. Şahane, mükemmel bir mobilya yaptı. Artık o marangoz değil, o oduncu değil artık o. O bir mobilyacı veya o bir sanat ustası. Odundan aman Allah'ım ne yapıyor? Pamuktan adam fesubhanallah ne güzel elbiseler dikiyor ya. Ne güzel şahane elbiseler yapıyor. Her şeyi buna kıyas edebilirsiniz. Adam yahu madeni bir araya getiriyor, yoğuruyor. İşte tablet yapıyor, telefon yapıyor vesaire. Elektronik eşya yapıyor. Aman Allah'ım. İşte bunlar nedir? İnsanın iç dünyasındaki zenginliklerin hep dış dünyaya marifet ve sanat olarak aksetmesi değil midir? İşte insanın ruhunda hakikaten bir zenginlik var. O da ebede uzanan, ebediyen üretkenliğe makes olabilecek özellik var insanda. Yani insan öyle bir makine ki, insan öyle bir fabrika ki, insan ebediyen üretebilecek. Ama üzülerek söyleyelim, olumsuz cihetleriyle de tüketebilecek.
Yapabilecek, yıkabile-, yıkabilecek. Bütün bu özelliklerle donatılmış bir varlıktır. İşte insan iç dünyasına yönelirse, men arafe nefsehu fakat arafe rabbahu. Nefsini bilen Rabbisini bilir hakikatince. Kendisini bilse, iç dünyasını bilse, kendisini tanısa, Allah Allah ben ben hiç bilmiyordum ya. Ben böyle ustalığımı bilmiyordum ya, Allah Allah. Hiç babam annem de öğretmenim de söylememişti ya. Demek ben yapabiliyor muymuşum hocam? Arkadaşım, büyüğüm vesaire vesaire. Tabii ya. Sende ne cevherler var ya. Sen kendin farkında değilsin ya. Sen bir kere hepiniz bir cevhersiniz yahu. Siz şu andaki sekiz milyar geçmiş ve gelecekte dahil. Siz insanlık seviyesine gelmişseniz bu bir seviyedir. Bu bir şereftir. Bu bir değerdir. Allah sizi ne yaptı? Sonsuzluk içerisinden seçti. Sınırlı olarak seçti. Bir de burada seçiyor. Var mı marifetin? Hadi bakalım. Ba, ana karnından geldin pazara, kefen aldın girdin mezara. Mezara girerken acaba girmeden önce ne yaptın ortaya bir koy bakalım. İşte marifetini ortaya koymak için Cenab-ı Hak bizleri bu dünyaya getirmiş oluyor. Anlamlı ve manalı, değerli ve biçimli sanat veya marifetimizi göstermemizi istiyor. Bu da nedir? İç dünyamıza, derinliklerimize, derunumuza, derunumuzdaki okyanuslara dalarak, denizlere dalaraktan içinden cevherleri çıkartmak, antika sanatları çıkartabilmek. Nice cevherler var. Hep en kıymetli şeyler denizin dibinde değil mi? En kıymetli şeyler. Batıklar da orada, cevherler de orada. İnci mercan da orada. Gizli saklı bir şekilde inci mercan. Yahu denizin derinliklerinde, okyanusta inci mercan olur da, kainat genişliğindeki bir okyanus olan insanın derinliklerinde cevher olmaz mı ya? İnci mercan olmaz mı ya? İşte mesele insanın kendi derinliklerine, derununa, okyanusuna, denizine dalaraktan o inci ve mercanları çıkartmak veya çıkartmak bilgisine sahip olmak veya buna inanmak, yapabileceğini düşünmek. Yani onu devamlı demeli ya. Meğer ben neymişim ya? Bu gurur kibir değil ha, asla. Gurur kibir değil. Yani de, demek ki Cenab-ı Hak benim cevherime neler koymuş. Cevherimde meğer neler mevcuttur hala farkında değilmişim. Yani gelişmeye, sonsuza doğru gelişmeye kanat çırpabilecek, kulaç açabilecek bir demek ki keşfedilmeyi bekleyen çok şeylerimiz var iç dünyamızda. Ne kadarını keşfettik, ne kadarını keşfetmekteyiz. En basit örneğini söyleyeyim. Ki o bile bana göre çok da sonsuz boyutlu bu, bu insan için bilim adamları diyor ki insan beyninin yüzde üç ile on beşini, yüzde beş ile on beşini o civarlarda. Yani asgari ve En çok, çok olaraktan maksimum olarak insan yüzde beş ile yüzde on beşini kullanmakta. İnanınız o bile fazla. O kadarını bile kullanmıyor. Bütün insanların zihninin, fikrinin mahsulünü toplasanız inanınız yüzde beş et, yüzde üç etmez, beş de değil. Niye? Çünkü sonsuzluk aday olan bir varlık. Yani sonsuza dek gelişmekte özellikle olan bir insan. Hepsinin toplamı o sonsuzun içerisinde yüzde üç beş eder mi ya? Etmez bile. Solda sıfır bile etmez. Bu, bunu şunun için işte. Yahu meğer neler varmış ya. İçimizde ne cevherler, ne inci mercanlar varmış. De, demek ki farkında değil. İşte bütün mesele, dünya gelme, gelinmesindeki, gönderilmesindeki bütün mesele işte bu farkındalık içindir. İnsan kendisinin farkına varsın. İnsan kendisinin maddi ve manevi donanımlarla donatılmış zenginliğinin farkına varsın diye gönderilmiştir. O farkındalığı dışarıya bir sanat ve bir marifet olaraktan yansıtsın diye. Ne söylesek azdır. Gene onu söylüyorum. Meğer sen neymişsin ya? Meğer bu insan neymiş ya? Meğer bu insanın derununda ne inci mercanlar, ne zenginlikler varmış. Daha bunlar örnekler, vitrindeki görünürler. Buyurunuz içeridekilerine saygı ve sevgilerimle.